Ne kadar büyük arazi. Çok güzelmiş ama.
Hı hı.
Çiftliği gezdirmek bahaneydi değil mi? Adnan'la bir şey mi oldu yine?
Ne olduğunu tahmin bile edemezsin. Şu senin sakladığın hatıra başıma dert oldu.
Hangi hatıra?
Behlül'ün notu. Adnan bana yazıldığını sandı.
Ama sen onu atmamış mıydın?
Diğerlerini yok ettim, not cebimde kalmış. Bir şekilde Adnan gördü.
Behlül'ün sana yazdığını mı zannetti yoksa?
Aynen.
Ah Bihter, hay Allah. Ne oldu peki?
Trajediye çeyrek kaldı. Adnan Behlül'le ikimizin burnuna soktu notu bu ne diye.
İnanmıyorum.
Büyük olay çıkardım tabii. Böyle bir şeyi nasıl düşünürsün diye bağırdım çağırdım. Durum anlaşıldı ama Behlül de ben de çok kırıldık tabii. Çocuğa da ayrıca mahcup oldum.
Ama adamcağız da haklı. Nihat da olsaydı öyle zannederdi.
Zaten o not Nihat'ın eline geçmesin diye geldi başımıza bütün bunlar.
Ben de çok utandım şimdi. Adnan'a rezil oldum. Behlül de o yüzden mi gelmiyor buraya?
Belki de.
Ama sen de niye atmadın ki?
Cebimde kalmış, ne bileyim. O gün senin evinde annem görmesin sonra atarım dedim herhalde, bilmiyorum. Sen niye sakladın asıl? Hem de evinde kocanın burnunun dibinde çekmecede. Ya Nihat bulsaydı neler olurdu?
Sus, düşünemiyorum bile.
Daha Nihat'la çıkmaya başladığında sildim Behlül'ü demiştin. Evlendiğin halde niye o aptal nottan vazgeçmedin?
Niye aptal diyorsun? Bir anıydı o. Tamam sancılıydı, zordu belki ama sonuçta bir ilişki yaşadık biz. Çok özeldi onunla yaşadığım her şey. Çok güzeldi. Bitti gitti ama o zamanlar güzeldi. Behlül başkadır. Nihat'la kıyaslamıyorum ama başkadır işte. Belki de hiç tamamıyla sahip olamadığım için çekici geliyordu bana. Her kız bir ara serseri bir aşk yaşar. O zaman büyülü bir şey gibi geliyordu bana. Behlül çok tutkulu bir aşıktır.
Bak şurada ahırlar var.
Bambaşka bir duyguydu o. Bakma şimdi kızıyorum ona ama Behlül'le yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim.
Bak bak bak. Daha önce niye duymadım bu itirafları?
Aman yaşandı bitti, unutuldu bile.
Hiç de unutulmuşa benzemiyor. Duyguların hala canlı gibi geliyor bana.
Asla. İçimde ona karşı en ufak bir şey kalmış olsa Nihat'la evlenmezdim.
Bilmiyorum artık. İlk defa bu kadar net şeyler duydum senden, korktum açıkçası.
Neden?
Sanki en küçük bir kıvılcım bu aşkı alevlendirecek gibi geldi bana.
Ne diyorsun sen? Olacak şey mi?
Tabii olmayacak bir şey. Olmasın da. Evlisin, çocuğun var. Aklını başına topla, evliliğini tehlikeye atma sakın.
Ne oluyor sana? Beni hiç tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Uyarmak istedim sadece.
Ben kocamı seviyorum Bihter. Ona ihanet etmek için evlenmedim ben.
Lütfen bana bir daha böyle şeyler söyleme. Gel hadi atlara bakalım.
Behlül Bey, bir şey içmek ister misiniz?
Yok sağ ol.
Peki akşam için ütülenecek bir şeyiniz var mı?
Yok.
Akşama ne giyeceksiniz? Hazırlayayım isterseniz.
Gerek yok.
Kristal bardakları çıkarayım mı?
Aa, yok artık sende. Aa, yüz bulduk, astarını istemeyelim.
Aman ne olur 40 yılın başı.
Nesrin.
Hiç uğraşmayın. Biz burada yemeyeceğiz bu akşam.
Aa, niye yiyemeyecekmişiz? Adnan Bey izin verdi.
Behlül Bey'in bir yere gitmeye niyeti yok. O nerede yiyecek? Bizim yerimize mutfağa inecek hali yok.
Gider o gider. Durmaz evde.
Kıpırdamıyor bile.
Kızım onun yılbaşı gecesi evde durduğu görülmüş müdür? Acele etme, gider elbet.
Üf.
<laughs>
Sahi o niye gitmedi ki çiftliğe?
Aman sevgilileri dururken ne işi var çiftlikte?
Kolay gelsin Süleyman amca.
Hoş geldin.
Beşir, geldin mi?
Yok, hala yoldayım.
Ne yaptın, güzel güzel götürdün mü?
Evet, bıraktım geldim. Arsen Hanım'ın hepinize selamı var. Yeni yılınızı kutluyor.
Sağ olsun, sağ olsun.
Boynundaki yeni mi?
Hı, Nihal'in hediyesi.
Tahmin etmiştim.
Çok güzelmiş, güle güle kullan.
Sen ona ne aldın?
Kitap.
Bana ne aldın?
Söylemem, akşama görürsün.
Bak, bana da kitap aldıysan hiç verme. Vallahi kafana atarım.
Aa,
Atma, bana ver, ben okurum.
kitap değil.
Ne? Ne olur söyle.
Söylemiyorum. Aa, ne sabırsız şeysin sen ya.
Üf, aman, iyi söyleme. Sabırsızmış. Bendeki sabır kimde var acaba?
Ben üstümü değiştireyim.